Merhaba arkadaşlar, ben Medine Başçı. Viranşehir Rehberlik Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle geleceği planlama ve hedef belirleme hakkında konuşacağız. Hedef belirlemek, sürekli hedeflerine odaklanmak, hayallerine adım adım yaklaşmak ve asla vazgeçmemek. İşte başarının anahtarı. Hedef koymadan hayallerinize ulaşmak zor. Albert Einstein der ki, mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız hayatınızı amaçlara bağlayın, kişilere veya eşyalara değil. Evet, hedef koymak ve bu hedeflere tek başına ulaşmak özgüveni arttırmayı ve mutlu olmayı sağlar. Sizler de geleceği planlamanın ve hedef belirlemenin önemini fark edip bunu nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız gelin hep birlikte öğrenelim. Öncelikle geleceği planlama nedir? İnsan geleceğini belirleyen birçok dönemde karar vermek ve plan yapmak durumundadır. Bu durum bireyin geleceğini düşünmesi, geleceğini planlaması anlamında taşımaktadır. Geleceğini düşünmeyen, geleceğine yönelik plan yapmayan ya da plan yapmaktan kaçınan bireylerin geleceği rastlantılara, bazen zorlamalara, bazen de kendi dışında alınmış kararlara bırakılmış olur. Bu durum sizi hiç istemediğiniz bir noktaya götürebilir. Tıpkı gideceği yeri belirleyemeyen akıntıdaki bir yaprak gibi. Geleceği planlamanın ne olduğundan bahsettikten sonra şimdi de geleceği planlamanın neden önemli olduğundan bahsedelim. Öncelikle tam olarak ne istediğinizi, yaşamda nereye varmak istediğinizi bilirseniz çabalarınızı nereye yoğunlaştırmanız gerektiğini bilirsiniz. Amaçlarınız sizi harekete geçiren bir yakıt gibidir. Sizi cesaretlendirir, size yol gösterir, planı takip etmek için sizi motive eder ve gayretlendirir. Geleceği planlama önceliklerinizi belirlemenizi sağlar. Zamanınızı ve enerjinizi öncelikli olarak nereye yoğunlaştırmanız gerektiği konusunda karar vermenize yardımcı olur. Amaca götürmeyen yollarda zaman ve enerji kaybını engeller. Amaçlara yönelik plan yapmak geleceği daha belirgin hale getirebilir. Gelecekle ilgili belirsizlikleri en aza indirir. Amaç belirleme ve planlama süreci vakit alsa da uzun vadede kişiyi rahatlatır ve stresten uzak olmasını sağlar. Peki güçlü hedefler nasıl belirlenir? Hedef belirlerken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Bu noktalar hedeflerinizi somutlaştıracak ve daha işlevsel hale getirecektir. Öncelikle ben kimim sorusunu kendinize sormalısınız. Bu soruyu hemen hemen herkes kendisine sormuştur. Fakat tatmin edici bir cevap bulamamıştır. Ben kimim sorusuna tatmin edici bir cevap bulabilmek belirli bir yaş, yaşanmışlık ve olgunluk düzeyi gerektirir. Bazen bunlar bile yetersiz kalabilir. Çünkü kendini tanıma hayat boyu sürebilecek kadar uzun bir süreçtir. Kendini tanımak, neye ihtiyaç duyduğunun, neyi istediğinin, hayattaki amaçlarının ve erişmek istediğin hedeflerinin tam olarak farkında olmak ve bu doğrultuda harekete geçmektir.
Güçlü hedefler belirlerken diğer dikkat etmeniz gereken bir nokta ise gerçekçi, ulaşılabilir, açık, ölçülebilir ve başkasına bağlı olmayan hedefler belirlemenizdir. Örneğin iyi bir meslek sahibi olmak istiyorum hedefi yerine Türkçe öğretmeni olmak, ders çalışmak yerine matematik çalışmak, üniversiteyi kazanmak yerine Ankara Üniversitesi'ni kazanmak istiyorum diye hedefler belirleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün değineceğimiz diğer bir konu ise meslek seçimi ve kariyer gelişiminin ne olduğudur. Çocukluktan itibaren bize sorulan ve bizim de kendimize sorduğumuz en önemli sorulardan birisi de hangi mesleği seçeceksin sorusudur. Peki nedir bu meslek? Meslek, kişinin hayatını kazanmak için yaptığı, kuralları toplum tarafından belirlenmiş, belli bir eğitimle kazanan bilgi ve becerilere dayalı etkinlikler bütünüdür. Oysa ki günümüzde meslek seçimi yerine kariyer gelişimi kavramı üzerinde durulmaktadır. Kariyer ise meslek öncesinde, mesleğin icrası sırasında, meslek sonrası görevlerinde, boş zaman etkinliklerini ve toplumda üstlenilen diğer rolleri de içeren geniş bir kavramdır. Peki kariyer gelişim sürecinde nelere dikkat etmeliyiz? Bir de bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kendi kişilik özelliklerinizi tanımalısınız. Yeteneklerinizin neler olduğunu bilmelisiniz. İlgi alanlarınızı tespit etmelisiniz ve meslekler hakkında bilgi edinmelisiniz. Şimdi de kariyer kararı verilmesi gereken kritik dönemler nelerdir bunlardan bahsedelim. Üç tane kritik dönemimiz var arkadaşlar. Birincisi sekizinci sınıfın sonunda lise türünü belirlemek. İkincisi alanda seçim ve ders seçimlerini yapmak. Üçüncüsü ise on ikinci sınıfın sonunda yükseköğretim programını seçmek. Sizler kariyer yolculuğunuzda ilerlerken farklı farklı duraklardan geçeceksiniz. Bu duraklarda kendinizi geliştirecek çalışmalar yapacaksınız ve bir sonraki durağa doğru ilerleyeceksiniz. Şu an ortaokuldasınız. Önünüzde lise durağı var. Şimdi isterseniz hep birlikte bir sonraki durağınızda karşılaşacağınız üst öğrenim kurumlarını hep birlikte tanıyalım. Birincisi fen liseleri. Matematik ve fen ağırlıklı alanlardan bizleri üniversiteye hazırlayan liselerdir. Araştırma yönü kuvvetli, fen bilimlerine meraklı, sayısal işlem becerileri gelişmiş bireyler yetiştirmeyi amaçlar. Öğrenim süreleri dört yıldır. Üniversite sınavında tıp, diş hekimliği, eczacılık, mühendislik gibi sayısal bölümlere yerleştirme oranı yüksektir. İkincisi Anadolu liseleri. Bizi tüm yönlerimizle tanıyarak üniversiteye hazırlayan lise türüdür. Bu liselerin öğrenim süreleri dört yıldır. Fakat bazılarında bir sene hazırlık olmak üzere toplamda beş yıl olarak değişebilmektedir. Bu liselerden mezun olduğunuzda sayısal, eşit ağırlık, yabancı dil ve sözel birçok farklı bölüme yerleşebilirsiniz. Üçüncüsü Anadolu İmam Hatip Liseleri. Edebiyat, coğrafya, matematik ve fen gibi temel bilimlerin yanında Arapça ve Kur'an-ı Kerim gibi dini derslerin de ağırlıkta olduğu eğitim kurumlarıdır. Bu liselerin öğrenim süreleri dört yıldır. Fakat bazılarında bir sene hazırlık olmak üzere toplamda beş yıl olarak değişebilmektedir.
İmam Hatip liselerinden mezun olduğunuzda ilahiyat, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği gibi dini bilimleri içeren bir mesleği ya da istediğiniz herhangi bir mesleği tercih edebilirsiniz. Dördüncüsü ise mesleki ve teknik Anadolu liseleri. Hedefinizdeki mesleğe sizleri lise yıllarından itibaren hazırlamaya başlayan lise türüdür. Seçtiğiniz meslek alanı ile ilgili yoğun bir mesleki eğitim aldığınız liselerdir. Bünyesinde adalet, bilişim teknolojileri, çocuk gelişimi ve eğitimi, metal teknolojisi, sağlık hizmetleri ve benzeri birçok alan bulunmaktadır. Sizler lise durağınızda eğitiminize devam ederken sizlerden meslek liselerinde alan ve dal seçimleri, diğer lise türlerinde ise ders seçimi yapmanız beklenmektedir. on ikinci sınıfın sonunda seçeceğiniz yükseköğretim programında alan ve ders seçimlerinin etkisi büyüktür. Örneğin üniversitede tıp, mühendislik, eczacılık, matematik, fizik, kimya, biyoloji bölümü ve öğretmenlikleri gibi programları seçmeyi düşünüyorsanız lisede sayısal ağırlıklı dersleri seçmeniz gerekmektedir. Eğer ki psikoloji, sosyoloji, felsefe, P D R, kamu yönetimi seçmeyi düşünüyorsanız Türkçe matematik ağırlıklı dersleri seçmeniz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, lise türünü belirlediniz. Alan, dal seçimi ve ders seçimlerini yaptınız ve bölümlerinizi seçtiniz. Görüldüğü gibi kariyer gelişimi bir anda verilen bir karar olmayıp bireyin tüm yaşam süreçlerini kapsayan ve yaşam boyu devam eden bir süreçtir. Unutmayın ki büyük hedeflerinize bir anda ulaşamazsınız. Hedeflerinize ulaşmak için küçük adımlar atabilirsiniz. Küçük adımlar büyük hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacaktır. Son olarak da size gelecekte umutlu ve mutlu bir birey olmaktan bahsedeceğim. Hepimizin gelecek hakkında beklentileri vardır. Bu beklentilere ulaşmak için hedefler koymamız gerekmektedir. Bu hedeflere ise çaba göstererek ulaşabiliriz. Ancak kimi zaman engellerle karşılaşabilir, kimi zaman yılgınlığa düşebiliriz. Ama hedeflere ulaşırken asla ümitsizliğe kapılmamamız gerekmektedir. Ümitsizliğe düşmek, elinizin kolunuzun bağlanması, ilerlemenizin önüne koyduğunuz bir engeldir. Öğrenim hayatı uzun zaman alan bir süreçtir. Arkadaşlıklar kuruyoruz, derslere katılıyoruz, ailemize karşı sorumluluklar hissediyoruz. En önemlisi de hedeflerimize ulaşmak için çabalar sarf ediyoruz. Bu süreçte yaşadığımız zorluklar bizi umutsuzluğa sürükleyebilir. Böyle zamanlarda kendinizi motive etmeli ve umutlarınıza sarılmalısınız. Şimdi de Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama'nın yaşamla ilgili on sekiz kuralını sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük aşk ve kazanımlar büyük risk almayı gerektirir. Bir konuda hata yapıp kaybedince aldığın dersi unutma. üç S kuralı. Kendine saygı duy, başkalarına saygı duy, her hareketinin sorumluluğunu taşı.
Bazen istediğin şeyin olmamasının bir şans olabileceğini unutma. Nasıl yıkacağını bilmek için önce kurallarını iyice öğren. Küçük anlaşmazlıkların büyük dostlukları zedelemesine izin verme. Bir hata yaptığını anladığın anda düzeltmek için elinden geleni yap. Her gün biraz kendinle baş başa kal. Değişime açık ol ama değerlerini kaybetme. Bazen susmanın en iyi cevap olduğunu unutma. Yaşlılığında hatıralarıyla keyif alacağın iyi ve onurlu bir yaşam sür. Yaşamın temeli evindeki huzurdur. Sevdiklerinle anlaşmazlığa düşersen geçmiş defterleri açma. Sadece bulunduğun durumu dikkate al. Bilgilerini paylaş. Ölümsüzlüğe ulaşmanın yolu budur. Doğayı incitme. Her yıl daha önce görmediğin bir yere git. En iyi ilişki birbirinize duyduğunuz aşkın duyduğunuz ihtiyaçtan fazla olduğu zamandır. Başarılarını onları elde etmek için feda ettiklerine bakarak değerlendir. Evet arkadaşlar, bugün bahsettiğim konuları sizler için bir kitapçık haline getirdik. Bu kitapçığın içerisinde bu bilgiler, etkinlikler, öyküler ve çok daha fazlası mevcut. Kitapçığı incelemek isterseniz aşağıda kutucuğa bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.